Evet arkadaşlar, ee, fiyatlar çalışmıyor, bilmem ne, kışın sıkıntımız var diyen arkadaşlar için bir video yapmak istedim. Arkadaşlar ilk etap kontağı çevirdik, açtık. Şu kornanın yanında bakın kızdırma var. Buna bir beş dakika basın. beş dakika boyunca ısıtsın. Nereden anlayacağınız ısıttığını da. Bakın şurada müşür var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın şuradaki müşür o düğmenin çalışıp çalışmadığını gösterecektir. Şurayı bir elleyin. beş dakikadan sonra buraya bir bakın. Ee, ısınıyorsa düğmeniz çalışıyor demektir. Çalışmıyorsa da e, bir hatta falan kopukluk falan vardır. Isıttık sonra arkadaşlar e, şuraları falan ısılıyor komple. Daha rahat e, çalışmaya yarıyor o düğme. Bilmeyenler için, soran arkadaşlarımız için uyarı olsun. Görüşürüz.